Hoş geldiniz. Bugün konumuz finansal kurumların o sağlam görünen uyum yapıları ve bu görüntünün ardındaki dayanıklılık yanılgısı. Yani kağıt üzerinde her şey mükemmel duruyor, denetimler başarılı, kontroller yerli yerinde. Peki bu gerçek bir güç mü yoksa tehlikeli bir rahatlık mı? Tartışacağımız soru tam olarak bu. Bu yanılgı nereden kaynaklanıyor? Sorun denetimler gibi mekanizmaların tasarımında, yani sistemin kendisinde mi? Yoksa her şey yolunda gittiği için oluşan kör bir özgüven ve insan faktörünü hiçe sayan kurum kültüründe mi? Ben bu yanılgının en temelinde sistemin kendisindeki yapısal sorunlardan kaynaklandığını savunacağım.
Bense o kusurlu sistemleri yaratan ve yaşatan zihniyete, yani kültüre odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Bence sorunun kökü orada.
Bence yanılgı temel olarak kusurlu süreçlerle besleniyor. Mesela denetimler. Denetim, arabanın dikiz aynasına bakarak yolun ilerisi hakkında bir fikir edinmeye benziyor. Yani o an nerede olduğunu söyler ama bir sonraki virajda yoldan çıkıp çıkmayacağını asla söylemez. Asıl sorun da bu. Bir de üst üste yığılmış yüzlerce kontrol var. Ama düşünün ki bir bankanın tüm kredi risk kontrolleri aynı iyimser ekonomik büyüme varsayımına dayanıyor. Beklenmedik bir resesyon anında o sağlam denen kontrollerin hepsi aynı anda anlamsızlaşır. Bu tek bir mühendislik hatasıdır. Sorun yapının kendisinde.
Bu mühendislik hatası tespiti doğru, evet. Ama sormamız gereken asıl soru şu. O hatalı yapıyı kim ve neden o şekilde tasarladı? İşte o zaman kökene, yani kültüre iniyoruz. Metnin de dediği gibi hani geçmiş başarılar bir kalkan haline geliyor. Uzun süre büyük bir kriz yaşanmayınca demek ki sistemimiz çalışıyor, rehaveti çöküyor. Bu rahatlık en bariz zayıflıkları bile sorgulamayı engelliyor. Üstelik insanı bir makine gibi sabit kabul ediyoruz. Oysa yorgunluk, kilit bir personelin aniden ayrılması gibi değişkenler en mükemmel tasarlanmış sistemi bile bir anda çökertebilir. Sorun teknik değil, tamamen insani ve kültürel.
Tam da bu yüzden çözüm sistemi ileriye dönük stres testleriyle donatmak. Ama bunlar sadece finansal senaryolar olmamalı. Kilit bir ekip liderinin aniden istifa etmesi veya bir veri merkezinin çökmesi gibi operasyonel şokları simüle etmeliyiz. Sistem o zaman ne yapıyor? İşte gerçek test budur.
Ama bir saniye, o stres testinin sonuçlarını yorumlayan da yine insan, değil mi?
Eğer kurum kültürü bir denetimden veya testten geçmeyi nihai bir zafer olarak görüyorsa, o test sadece bir formaliteye dönüşür. Testin kendisi değil, o test sonuçlarıyla ne yapıldığı kültürü gösterir.
Peki ya kontrollerin aynı zayıf noktaya yığılması? Bu bariz bir tasarım hatası. Bunu farklı varsayımlarla çalışan, birbirinden bağımsız katmanlar oluşturarak düzeltebiliriz.
Bu söylediğim beni düşündürüyor ama aklıma takılan şu: o kontroller neden en başta o şekilde tasarlanıyor? Genellikle kağıt üzerinde güvenli görünmeyi gerçek güvenliğe tercih eden bir kültür yüzünden. Metindeki "uzun zamandır sorun yok" ifadesinin bir rahatlama değil bir alarm zili olması gerektiğini söyleyen zihniyet tam da bu kültürel değişime işaret ediyor.
Anlıyorum ama bence asıl mesele o değil. Mesela personel değişimi riskine karşı eğitim veya rotasyon gibi çözümlerden bahsediyoruz. Bunlar bile aslında insan hatasını ve değişkenliğini öngören sistemsel çözümlerdir. İyi tasarlanmış bir sistem, insanın hata yapacağını baştan kabul eder ve bu riski yönetmek için mekanizmalar kurar. Konu yine dönüp dolaşıp daha dayanıklı bir sistem inşa etmeye geliyor.
Rotasyon dediğin de kağıt üzerindeki bir süreç değil mi? Eğer kurumda zayıflıkları gösterme, her şey yolunda gibi davran kültürü varsa, o rotasyon sadece problemi başka bir masaya taşır, çözmez ki.
Sonuç olarak ben olaya biraz daha bir mühendis gibi bakıyorum. Dayanıklılık yanılgısı yapısal bir sorundur. Zayıf bir temel üzerine sağlam bir bina inşa edemezsiniz. Çözüm, dikiz aynasına bakmayı bırakıp ileriye dönük testler ve akıllıca tasarlanmış sistemlerle temeli güçlendirmektir.
Bense kökenin kültürel olduğuna inanıyorum. Geçmiş başarıların yarattığı o tehlikeli konfor ve insan faktörünü bir denklemden çıkarma çabası yanılgının ta kendisi. Zayıflıkları birer kusur olarak gizlemek yerine onları yönetilmesi gereken bir gerçek olarak gören bir zihniyet olmadan en iyi mühendislikle tasarlanmış sistem bile ilk ciddi sarsıntıda yıkılmaya mahkumdur.
Sanırım her iki bakış açısı da şunu gösteriyor. Görünen sağlamlık aldatıcı olabilir. Belki de asıl soru sorun sistemde mi yoksa kültürde mi değil, bu ikisinin birbirini nasıl zehirlediğidir. Bu kırılganlığın doğası üzerine materyalde keşfedilecek daha çok şey var.